Evet arkadaşlar, 15 gün önce almış olduğum Mondial SFC Mini 50 Eco modeli. Şu an hiç oynanmamış 50'lik. 200 kilometrede, 100 kilometresi 50 gidiş 50 geliş. Uzun yol bir sayılır bir sayılmaz. Tabi yüzlükler gibi seri değil arkadaşlar. Ama hani bilmiyorum, beni tatmin ediyor. İleride bir 80'lik atılabilir. Mayıs Haziran gibi nasip olursa Muğla turu yapmayı düşünüyoruz. Kamp için. Bir hafta veya 10 günlük. Ondan önce 80'lik yapar mıyız? Bu şekilde gider mi bilmiyorum. 50 kilometreye gittiğim yerde 70'i gördü bu şekilde. Tabii hız limitörü var. Son gazı verdiğimizde boğuyor. O da şurada karbüratörün üzerindeki şu parça. Hani bilmiyorum, şu şekilde tatmin ediyor. Kalkışları falan tabii biraz yavaş trafikte falan. Ama dediğim gibi zaten normal, hani hiç zorlanmadan 60'ı falan bastı. Biraz zorlayınca 70 dedi. Hani dişliği falan arka dişlisi 43, ön dişlisi 13. Arka dişliği 38-36 yapıp hızını şey yapıyorlar ama bu sefer de zaten tork yok. Tork düşecek. İleride 80'lik yaptığımızda dişleri değiştirip belki 80-90'ı görebilir. Ha, normal yollarda gayet iyi. Ama işte uzun yol gibi veya trafikte gibi kullanacak olduğumu biraz tabii yavaş kalıyor ama bu şekilde de gerçekten yakıtı güzel arkadaşlar.
Yani 100 kilometrede 2 litre demiyor bile. Tam denemedim ama tahmini öyle gösteriyor. Yani 1.8, 1.9 tahmini öyle yani. Hani şu an için memnunuz, idare eder ama işte uzun yol gibi tatmin etmeyebilir. 80'lik yapılabilir ileride. En büyük avantajı vergi yok, sigortadan muaf. Ve ehliyetle kullanılabiliyor. Normal birden gaza yüklenmeyip de normal şekilde yavaş yavaş gaz verdiğimizde son gazı veriyor ama birden yüklendiğimizde boğup stop ediyor. Bu şekilde arkadaşlar. Almak isteyenlere güzel. Hayır, şu şekilde bu tabii şunu da belirteyim, bu 20 gün 15 gün falan oldu. 2022 model bu arkadaşlar. 2021 değil. 2021 modelini 15.000 falan demişlerdi. Bunu ben Afyon'un ilçesinden getirdim. 13.200'e kendine aldım. Plaka, yol, şu bu dahil 13.700'e falan geldi. Özellikle ruhsatta 2022 geçmesi. Ben bazı mağazalara sordum. 2022 gelmedi henüz falan dediler. 2020, 2021 var dediler. Özellikle 2022 bu arkadaşlar. Ya ben memnunum. Gayet güzel. Şu an için. Ha, yolda da denedim ben bunu. Dediğim gibi 50 kilometre gidiş hiç durmadan, 50 kilometrede geliş. Yani 70'i gördüm ben 50'lik hiç oynamamış haliyle. Yani almak isteyenlere Mondial tavsiye ederim. Tabi eminim ki tatmin etmeyebilir. Silindiri yükseltebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.